Hadi hayat sarsılmaz. Kim olduğunu göster Murat'a.
Hayat? Sen de mi geç kaldın?
Öyle oldu biraz.
Niye tedirginsin bu kadar? Hoşlanmadın galiba benden.
Yo, tedirgin falan değilim.
Harika. O zaman beraber geçebiliriz.
Abi ben bir hoş geldin deyip geliyorum. Hoş geldiniz. Sonra gelirim. Gelirim. Abi ne dedi o ya?
Çok çaresiz görünüyorum herhalde. Eğlenmek istiyorsan beni ara diyor.
Şu parmağındaki yüzüğe rağmen kız resmen yürüdü sana.
Lansman daralttı beni ya. El alemin kumaşının lansmanını yapıyoruz. Tuvalin gereksiz işleri.
Abi öyle deme işte ya. Adam Hollywood'a kumaş veriyor. Üstelik biz de yararlanıyoruz bundan. Hem sen <laughs> açıkça karımı özledim desene bana. Ha, Hayat yengem de geldi işte.
Murat'a resmen cinnet geliyor ya. Tuval düşün, düşün, düşün. Hey babe. <laughs> Geldin ne güzel. Ee, bak herkes kumaşlarını konuşuyor. Bak kimler var burada, gel.
Bir saniye Tuval. Murat Bey. Toplantıyı iptal eden. Emre ben.
Yay, tamam süper tanıştık çok güzel. Hadi bizi bekliyorlar.
Deli mi bu adam? Hı? Az kalsın elimi kırıyordu.
Dua et kafanı kırmadı.
O niye?
Hayatın kocası o.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hayat evli mi?
Evli diyorum. Evli, mutlu, çocuksuz. Sen de onlara bakmayı bırak. Bana odaklan.
İyi de ben nereden bileyim kızın alnında evli mi yazıyor?
Kızın parmağında yüzüğü var. Benim şaşkın panda berim.
Vallahi kızın yüzü o kadar güzel ki. Bak parmağını falan görmüyorum bile.
Ya adam canlı bombaya dönüşüyor ya. Hayata ait her şeyi hafızandan siliyorsun. Spotless mind yani. Uçuracak bizi vallahi.
Öyle bakma bana. Benim hatam değildi. Kapıda karşılaştık. Susma, bir şey desene.
Ben bugün de bir şeyler dedim Hayat. Ben sana sürekli bir şeyler söylüyorum ama sen yapmıyorsun. Ne diyeyim ben sana?
Buraya gelmek benim hakkımdı. Kızmana hiç gerek yok.
Gelmen ne ki? Hı? Gitme diyorum gidiyorsun. Yapma diyorum yapıyorsun. Gelme diyorum geliyorsun. Daha hangi birini sayayım sana? Bir şey sordum.
Aa. Beni görmüyor galiba. Bakayım. Boya güzel boya da. Görmüyorsun galiba.
Pardon.
Pardon. Hadi. Git.
Aa, tapulmalı mı canım?
Aa, evet. Tapulu malı. Bu da tapum. Gideceksin mi artık? Hı?
Aa, deliye bak. Fena yaparım seni.
Ciddi misin? He. Bak zaten sinirim tepemde.
Hayat.
Sinirim birinden çıkarasım var.
Hayat.
Bence sen benim Karadenizli damarıma basma. Giresun kösmeni bilir misin? Yürü git.
Hayat, hayat. Bilir misin şöyle? Ne yapıyorsun sen? Kendine gelir misin? Sakin ol.
Nasıl sakin olayım? Görmüyor musun? Hadsiz şey.
Demek öyle. Haddini bilmeyenlere dalabiliyoruz yani.
Evet, yolma hakkınız var.
Sen burada bekle o zaman.
Öyle değil o, öyle olmaz o, onunla alakalı bir şey değil o.
O herifle geldim buraya.
Ya kapıda karşılaştık dedim ya sana.
Benim karım başka bir herifle çıktı karşıma. Beline sarıldı. Sana dokundu. Hiçbir şekilde öyle gelemezsin hayat. Anladın mı? Karşılaşsan da karşılaşmasan da hiçbir şekilde öyle giremezsin.
Hiç o şekilde de değil ne Murat, o şekilde de değil.
Bana bak bana.
Ne yaptın sen?
Bu adam bir daha bu şirketin kapısından girmeyecek Tuval. Lansman bitmiştir. Yürü.
Party? Music? Can you turn off the music?